Yapılıyor. Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Marmara koşusu başladı. iki numaralı EGREGIOUS Rock iki boy kadar, üç numaralı Luminescence bir boy kadar geciktiler. altı numaralı Time to Shine numarayı aldı, bir boy fark yaptı. Hemen dışarıdan dört numaralı Vernassa ve dış startta oyalanmasına rağmen önde gitmeyi seven Luminescence öne hamle yaptı. altı numaralı Time to Shine'ın önüne geçen üç numaralı Luminescence koşuya kendi temposunu koydu. iki boy fark yaptı. Time to Shine'ın bir boy gerisinde dört numaralı Vernassa, onun bir boy içinde bir numaralı Çakırdağlı koşuyor. iki boy geride beş numaralı Bright Hope, bunun da iki buçuk boy gerisinde iki numaralı EGREGIOUS Rock sırasıyla bin metre startları geçildi. iki boy kadar önde üç numaralı Luminescence, altı numaralı Time to Shine'ın gayretleri var. bir buçuk boy geride dört numaralı Vernassa, bir boy geride bir numaralı Çakırdağlı, iki boy geride beş numaralı Bright Hope koşuyor. sekiz yüz geçildi. iki numaralı EGREGIOUS Rock buralarda en geride, son altı yüz metre iki boy farkla üç numaralı Luminescence önde geliyor. altı numaralı Time to Shine bekliyor. Onun yanına geldi. dört numaralı Vernassa, bir numaralı Çakırdağlı, onun dışında pozisyon alan Bright Hope. Onun dışına da EGREGIOUS Rock açıldı ve son viraj dönüldü. Son dört yüz metreye doğru. üç numaralı Luminescence önde geliyor. Buralara kadar sabırla bekledi. Time to Shine şimdi yürümeye başladı. Luminescence'ın önüne geçiyor. iki boy kadar geriden Bright Hope'un, onun iki buçuk boy gerisinden Egregious Rock'ın gayretleri var. Son iki yüz metre. iki boy farkla altı numaralı Time to Shine lider geliyor. EGREGIOUS Rock dışarıdan geliyor. EGREGIOUS Rock geldi, liderliği aldı. Son metreleri önde geçiyor ve EGREGIOUS Rock içeriden gelen Bright Hope aynada yakaladı onu. Sonlarda kazandım zannetti ama iki numaralı EGREGIOUS Rock, Bright Hope geldi. Kritik girdiler bence, aynaya bakalım. Hangisi kazandı? altı numaralı Time to Shine üçüncü. bir numaralı Çakırdağlı dördüncü. dört numaralı Vernassa da beşinci oldu. Marmara koşusunda ilginç bir finish oldu. iki numaralı EGREGIOUS Rock tam aynayı geçerken beş numaralı Bright Hope uzadı adeta geldi. Bakalım hangisi kazandı? Bunu bekleyip görelim değerli yarışseverler.